Arkadaşlar merhaba. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır? Yahya Kemal'in şiirlerinde mecaz-ı mürsel sanatının güzel örneklerine rastlarsınız. Arkadaşlar, mecaz-ı mürsel ifadesi tıpkı bu cümlede olduğu gibi bitişik yazılır. Ancak bu ifade daha önceden şöyle yazılıyordu. Mecaz-ı mürsel. Bunu Türk Dil Kurumu değiştirdi çünkü bu şekilde yazılması Türkçe kurallara aykırı. Bunu tek sözcük halinde yazdık ve böyle yazılacak bundan sonra, yazılışı doğru. Buna benzer bir sözcük yazalım. Mesela aklı selim eskiden böyle yazılıyordu. Bu günümüzde nasıl yazılacak arkadaşlar? Tek sözcük şeklinde yazılacak. Tire yok artık, bu şekilde yazılacak. Birinciyi geçtim. Okulumuz öğrencileri sanatsal etkinliklerde rol almayı canı gönülden istiyorlar. Bu ifade de tıpkı mecaz-ı mürselde olduğu gibi bitişik yazılmış ve böyle yazılması doğrudur. Eskiden can-ı gönülden şeklinde yazılırdı ama günümüzde bu şekilde yazarsak yazım yanlışı olur. Bunu da geçtim. Kitap okumayı çok seven müdür Mustafa Bey'in gün görmüş bir insan olduğu anlaşılıyor. Burayı bir yazalım. Müdür Mustafa Mustafa Bey'in. Arkadaşlar, Mustafa özel ad. Özel ad. Özel adlarla kullanılan unvanlar, rütbeler ve saygı ifadeleri büyük harfle başlar. Bunlar da büyük harfle başladı. Burayı geçtim. Ve bunlara gelen ekler yapım eki veya çokluk eki değilse kesmeyle ayrılır. E buradaki ek yapım eki veya çokluk eki değil, kesmeyle ayrıldı. Burada bir problem yok. Gün görmüş ifadesi neden bitişik yazıldı ona bakalım. Gün görmüş. Arkadaşlar ikinci sözcükteki mış miş eki sıfat fiil ekidir. Sıfat fiil eki. İkinci sözcüğünde mış mış eki olan ve kalıplaşan birleşik sözcükler bitişik yazılır. Dolayısıyla burada da bir problem yok. Buna benzer bir sözcük yazalım. Mesela çok bilmiş. Çok bilmiş ifadesinin ikinci sözcüğünde de ne var? Mış mış sıfat fiil var ve burası kalıplaştığı için bitişik yazıldı. Burada da bir problem yok. Sinemanın geleceği konusundaki öngörülerimi yakın arkadaşlarımla da paylaşacağım. Arkadaşlarım, öngörmek, ön sezi, ön sezi ve ön ayak olmak, bir şeye ön ayak olmak. Bu ifadeler ön sözcüğü sadece bu ifadelerle bitişik yazılır. Bunun dışında ön sözcüğünün başa getirilmesiyle oluşturulan ifadeler ayrı yazılır. E burada da ön görmek var, yani bu ifadelerden biri var. Dolayısıyla bu cümlede de bir problem yok. Cevabımız E seçeneği oldu. Burayı bir okuyalım. Genç oyuncuların rol aldığı Hoş Geldin Umudum adlı oyunu hepimiz çok beğenmiştik. Arkadaşlar eser adıdır, büyük harfle başlar ama hoş geldin ifadesi böyle yazılmaz. Hoş geldin bu şekilde yazılmalı arkadaşlar. Hoş geldin birleşik sözcüktür ancak ayrı yazılır, kalıplaşmamıştır, yani bu şekildedir. Buna benzer sözcüklerimiz var. Mesela hoşça kal.
Bu da ayrı yazılır. Veya çok kullandığımız sağ ol. Bu da ayrı yazılır. Gördüğünüz gibi burada bitişik yazılmış hoş geldin ifadesi. Yani bir yazım yanlışı yapılmış. Cevabımıza E seçeneği dedik arkadaşlar.